Bugünkü videomuzda yukarıdan küçük bir kesi yapılarak endoskopik kaş kaldırma adı verilen ya da Bella Eyes, bazen Fox Eyes, Cat Eyes diye de anlatılan uygulamadan bahsedeceğiz. Genellikle ameliyatta yaparız bunları. Yani genel anestezi alması gerekir hastanın. Bazen nadir zamanlarda lokal uygulamayla da yapabiliriz ama bunda ağrı eşiğinin toleransının yüksek olması gerekir hastaların. Eğer ki ağrı eşiği toleransı biraz düşükse ameliyat yaklaşık otuz kırk dakikalık kısa bir operasyon olacaktır. Nasıl yapılır? Küçük bir kesi saçlı derinin içinde kalacak şekilde açılır. Endoskopla kaş kenarına ve tekrar bahsediyorum lateral kantus adı verilen göz kenarına giriş yapılır. Yukarıya doğru aynı seansta ip de atılabilir. Aynı seansta e, herhangi bir periostun yukarıya çekilmesinin yardımıyla, yani buradaki dokuların yukarıya kafa derisine asılmasının yardımıyla da dikiş yöntemiyle de yukarıya asılabilir. Kaş kaldırma ameliyatı eğer endoskopik veya ameliyatla yapılırsa genellikle bu kalıcıdır. Çünkü kalıcı derken tabii ki şunu unutmamak gerekir. İnsanların hepsi yer çekiminin etkisiyle zaman içerisinde yaşlandığı için elbette bir on sene sonra tekrar düşmeler başlayacaktır ya da bir beş sene içerisinde tekrar bir yaşlanma mutlaka görülecektir. Ama bunun haricinde kaş kaldırma ve Bella Eyes adını verdiğimiz ameliyat, e, operasyonlar içerisinde botoksa ya da iple askılamaya göre en kalıcı olan budur. İyileşme süreci genellikle çok hızlıdır. Bir hafta kadar belki ödem ve hafif morluk olabilir. Belki bu da olmayabilir. Bir hafta içerisinde kişi genellikle rutin iş hayatına, günlük hayatına geri dönebilir.